Öncelikle ben teşekkür etmek istiyorum. Hani doğduğu için <laughs> çok teşekkür ederim. Bu ülke için uğraştığı için çok teşekkür ederim. Hayatını bu ülke için adadığı için çok teşekkür ederim. İyi ki var yani, Atatürk olmasaydı bugün olmazdı diye düşünüyorum. Tamamıyla Atatürk'e çok minnettarım.
Karşımızda olsaydı var. Önce onu sarılıp sarılacaktım, ellerini öpecektim. Ondan sonra keşke sağ olsa, keşke sağ olsa. O kelimelerle anlatamazsın onu. Onu kelimelerle ne yazmayla ne kelimeyle anlatamazsın. O yürektedir insan. Atatürk yüreğimizdedir bizim, hiçbir yerde değil. Keşke onu bütün gençlik böylesi tutabilse.
İyi ki Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmuşsun atam demek istedim.
Demek isterdim. Ya ağlardım yüksek ihtimal, hiçbir şey söyleyemezdim. Yani çok duygulanırdım. <laughs> Öyle yani.
Başka bir şey eklemek istediğiniz?
Hayır.
Her şeyi yerinde yapmış. Bunu da çok güzel bir şekilde tasarlamış. Sonsuz teşekkürler diyorum.
Peki, teşekkür ederiz.
Atam sana minnettarız demek olur.
Şu an yanımızda olmasını çok isterdik. Gerçekten saygılarımızı.
Öncelikle teşekkür ederim. Samsun'a ilk ayak bastığı tarih 19 Mayıs. Spor bayramı, gençlik spor bayramı olarak armağan etmiş. Ben de bir üniversite öğrencisiyim. Spor bayramı kapsamında spor faaliyetleri için İzmir'e geldim Kayseri'den. Bu bayram için ona bol bol teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
Her şeyi söylenecek o kadar çok söz var ki. Yani insan nereden başlayacağını bilmiyor yani.
Ona Türkiye'yi kurtardığı için çok teşekkür ederdim. Ona sarılırdım. <laughs> Ona işte bilmiyorum tam olarak teşekkür ederdim. Ve biliyorsunuz ki o hep küçüklüğünden beri asker olmak istemişti. Bu işte cesareti göze alarak bizim ülkemizi kurtardı. Kısacası ona teşekkür ederdim.
Ben de ilk önce ona teşekkür ederim. Aslında teşekkür bile ona çok az bir şey. Yani ona hem teşekkür edip hem sarılırdım. Çünkü o bize böyle bir geleceği nasip etti. Yani o savaşlar yaparak bu geleceği bize verdi. O yüzden ben ona gerçekten çok teşekkür ederdim.
Ben ilk önce sarılırdım. Her ne kadar teşekkür etmek onun için az bile olsa bu vatanı kurtardığı için, bu milleti bize emanet bıraktığı için ona teşekkür ederdim.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür etmek isterim. Çünkü gençler olarak bugünlerde genç olmak için çok fazla fırsat bulunamıyor ve gençlerin birbirine tutunması için genel olarak çok fazla fırsat bulunamıyor. O yüzden gençlerin birbirine tutunmasına ve beraber yaşamasına yardımcı olduğu için böyle bir bayram. Teşekkür ederim.
Mustafa Kemal Atatürk'e zaten bütün milletçe minnettarız. Biz şu an bu ülkede özgürce hala yaşayabiliyorsak Mustafa Kemal Atatürk'ün sayesinde ve ona bol bol teşekkürler ve minnettarımızı sunmamız gerekir.
Ben öncelikle ona çok minnettar olurdum. Çünkü gerçekten çok büyük bir savaştan kurtulduk onun sayesinde ve bugünü çocuklar için özel olarak ayırdığı için çok teşekkür ederdim.
Öncelikle Atatürk'e tabii ki teşekkür ederdim. <clears throat> Ve ona neden bu ülkeyi kurtardığını, neden bu ülkeyi böyle bir yere çevirmek istediğini sorardım. Sonra da ona sarılmak isterdim.
Çok teşekkür ederim. Eminim o da senin gibi parlak bir gelecek görse. Teşekkürler.
Ben ilk başta teşekkür ederdim. Ondan sonra kendisinin niye öyle zor işleri kattığını sorardım. Sonra da teşekkür ederdim. Tekrardan giderdim.
Teşekkür ederiz. Çok güzeldi.
Vallahi. Yani söyleyecek o kadar çok şey var ki. Yani her zaman Atatürk'ün leşine bağlıyım her zaman. Yani bir daha onun gibi lider gelmez yani Türkiye'ye. Zor zor yani. Dünyada gelmez onun gibi lider bir daha.
Yani her şey için çok teşekkür ederim tabii ki. Yolundayız. Öyle.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ya o olmasa bir ülke olmaz yani. Ne söylesem eksik kalır.
Evet. Teşekkürler.
19 Mayıs 1919, aslında 16 Mayıs 1919 zamanında Atatürk Bandırma Vapuru'yla yola çıktığında gençlere güvenerek çıkmıştı. Bu ülke gençleriyle bu topraklar kurtuldu. 19 Mayıs'ta hem onun doğum günü Samsun'a çıkışı olarak kendi tabiriyle söylemişti bunu. Hem de yeni toy bir genç bir ülke. O yüzden herhalde sizlere armağan ettiğini düşünüyorum.
Yani çünkü sonuçta bir ülkenin geleceği gençlere bağlı. Genç nesiller, yeni nesiller bir şey yapmazsa o ülke gelişemez. O ülkenin yani geleceği karanlıkta kalır. Ve tabii Atatürk bunu biliyordu.
Çünkü 19 Mayıs bence çünkü 19 Mayıs böyle Kurtuluş Savaşı'nda ve işte Türkiye Cumhuriyeti'ne genel olarak geleceğe atılan bir ilk adımdı. Ve gençler de geleceğimize dair böyle ilk adımlardan bir tanesidir ve geleceği oluşturacak olan onlar olduğu için bu ilk adımların birbirine bağlanması önemli.
Çünkü ülkeyi daha çok gençlerin kurtarabileceğine inanıyorum. Bu yüzden genç kesimin daha çok bir şey yapabileceğine inanıyorum bu ülke hakkında.
Yani dünyada bir örneği yok. Bu Atatürk'ün yaptığı güzel bir şeydi. Öyle olduğunu düşünüyorum.
Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceği her zaman her zaman olduğu gibi gençlerin elinde. Bu yüzden de Mustafa Kemal Atatürk bir bayramın gençlere ait olmasını istemiş ve bu bayramı gençlere hitap etmiş.
Çünkü Atatürk bizim gelecek nesiller için bir umut olduğumuzu düşündüğü için bu bayramı bize armağan etti.
İlk öncelikle sizin de bayramınız kutlu olsun. Şimdi 19 Mayıs aslında Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcı ve Kurtuluş Savaşı'nda birçok genç yer aldı. Atatürk bu başlangıcı yani gençlere armağan etmiş olabilir.
İlk önce ben sizin bayramınızı kutlarım. Şimdi bu Atatürk ilk önce hiçbir şey boşa armağan etmez ya da boşa vermez. Dediğim gibi arkadaşım dediği gibi 19 Mayıs Samsun'a çıkışın Atatürk'ün ve Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcı. Bence Atatürk hem böyle gençler ve kadınlar, erkekler fark etmez hepsi Kurtuluş Savaşı'na çıktığı için bence Atatürk bu yüzden Kurtuluş Savaşı'nı yani 19 Mayıs'ı gençlere armağan etti.
Öncelikle Atatürk'ün zaten Kurtuluş Savaşı'nda yaptıklarını hepimiz biliyoruz. Ayrıca Atatürk'ün gençlere ne kadar önem verdiğini de biliyoruz. Atatürk bu bayramı gençlere armağan ederken şöyle düşünmüş olabilir. Şimdi gelecek nesillere iyi bir yer bıraktı. Fakat bunun devam etmesi gerekiyor. Bu yüzden gençlerin eğitimine önem vermiş olması ve bu bayramı bizlere armağan etmiş olmasını ben bu sebepten dolayı bağlıyorum.
Çünkü Atatürk Türk gençlerinden çok umutluydu ve geleceği bizlere emanet ettiği için bu bayram gençlere
Armağan edildi.
<laughs> Sen konuş ya.
Tabii.
Ben Atatürk'ün gençlere verdiği değerden dolayı olduğunu düşünüyorum. Çünkü çocuklara armağan edilmiş bir bayramımız da var. Gençlere armağan edilmiş bir bayramımız da var. Hem gençlerin umutlu olduğu için hem de gençlere değer verdiği için bu bayramı gençlere armağan ettiğini düşünüyorum.
Gençliğe hitabe yazan Atatürk gerçekten gençlere çok önem veriyor ve gençlerin ülkenin geleceği olduğunu ve dünyada da gördüğünüz üzere gençlerin ülkenin tek gerçek sahibi olduğunu tüm dünyaya bakacak üzere görüyorsunuz ve Atatürk de gençliğe hitabe yazan bir insan olarak gençlere önem verdiği için ben gençlere armağan ettiğini ve gerçekten de sporcu ve sporu sevdiği için de ve spora değer verdiği için de kesinlikle ve kesinlikle gençlere önem verdiği için bu bayramı hediye ettiğini.
Tabii ki Atatürk'ün bize armağan ettiği çok güzel bir gün. Yani gençlere de kendine çok büyük adımlar attı. Bugün de çok önemli bir gün.
19 Mayıs benim için sadece böyle bir bayram izinden ziyade sporu, yani gençleri, yaşamı, böyle gençlik fıkır fıkır spor, böyle şeyler ifade ediyor yani. Anahtar kelimeler ifade ediyor.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür.
19 Mayıs. 19 Mayıs ülkenin esaretten kurtulmak için and içtiği bir gün olarak karşıma çıkıyor.
19 Mayıs bana Atatürk'ün hayalini kurduğu muasır medeniyetler seviyesindeki bir ülkeyi devam ettirmem gerektiğini hatırlatıyor.
Gençlik bayramını ifade ediyor. Ondan sonra gençlerin daha özel olduğunu hissettiriyor. Gençlerin geleceğe vaat ettiğini gösteriyor. Bence güzel.
Gençliği ve gençlerin birlik beraberliğini ifade ediyor bana açıkçası.
19 Mayıs bizim gençlerin bir birey olduğunu, bu ülkenin bir parçası olduğumuzu kanıtlıyor aslında. Hani bizim de burada yaşadığımızı, bizim için de bir özel gün olduğunu, yani değer verildiğini hissettiriyor, öyle diyeyim.
Bugünü bize armağan ettiği için Atatürk'e çok teşekkür ediyoruz. Ve saygıyla, sevgiyle bugünü kutluyoruz.
Genç hissediyorum ben. Genç hissediyorum. Genç hissediyorum ben.
Neşe, mutluluk, gurur, özlem, atamıza karşı özlem en çok.
Atatürk ilke ve inkılaplarını devam ettirmek olduğunu düşünüyorum. Tamamen Atatürkçü düşünceyle devam etmek ve Cumhuriyet'in devamlılığını sağlamak, demokrasinin devamlılığını sağlamak bizim bence en büyük görevimiz.
Var. Bence ülkeyi korumak zaten bizim elimizde. Çünkü çoğu ülkenin yani çoğuna bakarsak hepsi pek yani iyi insanlar olduğunu pek düşünmüyorum. Ama gençler her şeyin bilincinde ve farkında olduğu için daha iyi bir yerlere varabileceğimizi düşünebiliyorum.
Daima ileri, ileri, ileri. Sizin tek sorumluluğunuz bizim ülkemizi ileriye taşımak, fikirlerinizi özgürce beyan edebilmek, kimsenin esareti altında kalmamak, kimsenin fikirleri doğrultusunda hareket etmemek ve her zaman yere bakmamak.
Yani tamamen kendi temel değerlerimizi bilmemiz gerekiyor bizim. Ülkemiz için ne yapabiliriz? Nasıl bir şeyleri değiştirebiliriz? Sadece geleceğe yönelik böyle gezme tozma değil de ülkem için ne yapabilirim, neleri değiştirebilirim diye düşünmek gerekiyor.
Kesinlikle kendi alanında üretip, kendi alanında çalışmalar yapıp, kendi alanında gerçek başarılar sağlamak.
Ne gibi sorumlulukları vardır? Öncelikle gençler olarak birbirimize kenetlenmeliyiz. Gençler olarak vasıflı kişiler olarak yetişmeliyiz. Spordan sanata, tarihimizi bilmeliyiz. Tarihimize göre hareket etmeliyiz. Zaman neyi gösteriyorsa biz de onu yapmalıyız. Teknoloji çağındaysak teknoloji çağını takip etmeliyiz.
Çalışıp başarılı olmak, ülkelerine faydalı bir birey olmak, toplumlarına faydalı bir birey olmak, saygılı, sevgili kişiler olmak, değerlerini bilmek.
Çok teşekkürler.
Öncelikle vatansever olmamız ve ülkemize sahip çıkmamız çok önemli. Aynı zamanda ülkeyi önemli durumlarda öne çıkarmamız da yine çok önemli şeylerden biri.
Gençliğimizdeki günler. Bizim gençliğimizdeki günler çünkü 15-10 kişi aşağıda, onun üstünde 8 kişi, onun üstünde 6 kişi, bir kişi de çıkar bayrak çeker.
Sizin gençliğinizde 19 Mayıs nasıl kutlanırdı?
Çok güzeldi. Bir heves vardı, bir özel bir şey vardı. İçimizden gelen bir şey vardı şimdi. Bizimki keşke o günleri aynı şey yapabilsek biz bunları.
19 Mayıs gençliğinizde ve şimdi size nasıl hissettiriyor?
Valla bizim o zamanki 19 Mayıs'ımız bizim içtenlikle geliyordu. 19 Mayıs'ın gelmesini dört gözle bekliyorduk. Çünkü kasa hareketleri vardı, paranteler vardı, grup grup. Ondan sonra törenler yapılıyordu. Öyle güzel törenler yapılıyordu ki alkışlarla şeyler yıkılıyordu.
Bizim dönemimizde o dönemki hissiyatla şu anki hissiyat arasında tabii ki farklılıklar var. En azından benim açımdan farklılık var. O dönemde bir heyecan oluyordu. Kendimizi daha böyle vatanın gerçek sahipleri olarak görüyorduk. Şu anda yine biz kendimiz açısından öyle görüyoruz. Ancak gençliğin bu konuda yeterince hassasiyet sahibi olduğunu düşünmüyorum. Bilemiyorum, belki ekonomik gerekçelerle, başka belki kültürel erozyonla gençlerin o aynı duyguyu taşıdığı kanaatinde değilim. Vatan için yanıp tutuştukları kanaati bende maalesef yok. İnşallah yanılıyorumdur.
Valla size samimi olarak söyleyeyim. Şimdi ben kendi gençliğimizde de yaşadığım 19 Mayıs coşkusunu şimdiki gençlerle de yaşıyorum. Çok güzel bir şey. Atatürk'ün armağanı biliyorsunuz. Geçmişi, bugünü ve geleceği de mutlaka muhteşem olacaktır diye düşünüyorum.
Yurtta su, cihanda su.
Peki sizin gençliğinizde 19 Mayıs nasıl kutlanıyor?
Vallahi farklı değil, aynı coşku vardı diye düşünüyorum. Yani benim o günlerde yaşadığım duygularla şimdiki duygular aynı diye düşünüyorum. Yani siz tabii ki yeni gençlik daha büyük bir coşkuyla kutluyorsunuzdur diye düşünüyorum ama biz de aynı coşkuyu sizden aldığımız enerjiyle hissediyoruz.
Şüphesiz kendi dönemimde çok daha iyi kutlandığını düşünüyorum. Keşke o günlere dönebilsek.
Teşekkürler. Atatürk karşı.
Valla benim çocukluğum köyde geçti çocuğum. Yine de gayet güzel kutluyorduk. Şimdi 19 Mayıs mı kaldı? Bilmiyorum. Okullara gidemiyorum artık da. Ama gelirken duydum gayet güzel. O da kolejdi zannedersem. Güzel etkinlikler vardı.
Bizim zamanımızda daha iyi kutlanıyordu ama şimdi gençlerin biraz daha duyarsız kaldığını görüyorum. Atatürk'ün bize emaneti olan 19 Mayıs'a sahip çıkmalarını istiyorum.
Tabii ki bizim dönem çok farklıydı yani. O zamanki dönemde hiç yasak yoktu. Bayramları kutlamak çok rahat. Herkesin katıldığı çok güzel bayramlar oluyordu. Şimdi her şeye yasaklar getiriyorlar. Yok engeller koyuyorlar. İnsanların toplu olmasına engel oluyorlar. Yok müzik çalmanın yasak olduğunu söylüyorlar. Bunlar tabii yani insanların şey yapılarını bozuyor. Yani ruhsal yapılarını kendi Atatürk düşünce ve şeyinden gelen insanlar tabii ki üzülüyor bunlara. Biz şimdi ben şahsen üzülüyorum. Çünkü bu tip şeyler toplumsal olarak yapılabilecek olaylar. Yani bunları kutlamak için tabii Türkiye'yi Türkiye yapan, bizi eğer bugünkü var olursak bu varlığımızı borçlu olduğumuz Mustafa Kemal Atatürk'ün biz çocuklarıyız. Yani şimdi eskisi gibi tadı yok yani sizin anlayacağınız öyle yani.
Teşekkürler.
Vallahi 20 yıl öncesindeki daha iyi kutlanıyordu. Daha serbestlik vardı. Şu 20 yıldır kısıtlamalardan dolayı 19 Mayıs'ta 23 Nisan'da bunlar eskisi gibi kutlanmıyor.
Peki sizin gençliğinizde 19 Mayıs nasıl kutlanırdı?
Vallahi coşkuyla kutlanırdı. Dört gözle beklerdik öyle bayramları. Geceleri fener alayı olurdu falan. Güzel bir şey oluyordu. Seviyorduk. Şimdi 19 Mayıs sönük geçiyor bana göre.
Sizin gençliğinizde 19 Mayıs nasıl kutlanırdı?
Çok güzel kutlanırdı, yoğun bir şekilde. Gençlerimizin de yoğun bir şekilde 19 Mayıs'a sahip çıkmalarını istiyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Peki buradan 19 Mayıs gençliğine ne söylemek istersiniz bayramımızda?
Ben teşekkür.
Yani tek söyleyeceğim şey Atatürk'ümüzün emanet ettiği bu ülkeye sahip çıkmalarını.
Çok teşekkür
19 Mayıs'a da bu armağan edilen bayramları yoğun bir şekilde kutlamalarına gelmelerini istiyoruz. Bu kadar.
Bizim zamanımızda daha güzeldi. Benim zamanımı soracak olursan 85 yılları.
Sizin gençliğinizde 19 Mayıs nasıl kutlanırdı?
Büyük coşkuyla kutlanırdı. Törenler olurdu her zaman. Okulda. Ondan sonra spor salonunda.
19 Mayıs gençliğinizde ve şimdi size nasıl hissettiriyor?
Nasıl hissettiriyor? Mutlu oluyor. Ama şimdi eskisi gibi böyle yani bu sene 19 Mayıs değil mesela 23 Nisan'da desek bu sene çok güzel kutlandı. Daha önceki seneler bu kadar coşkulu değildi. İnşallah yine bizim zamanımızdaki gibi yine böyle coşkulu olarak kutlanır.
43 yaşındayım. Benim dönemimde daha heyecanlıydı. Daha güzel kutlanıyordu. Standlara giderdik, şiirler okurduk, gösteriler yapardık. Bir gün öncesinden inanın uyuyamazdım gençler. Mesela 17 yaşında kızım var. Onların şeylerine gittiğim zaman da aynı coşkuyu göremiyorum. Yani benim dönemimdeyken şimdiki dönem arasında çok büyük fark var. Gönlüm o eskilerdeki 19 Mayıs'ları çok arıyor.
Anlatıyorsunuz.
Tabii ki önceki. Tabii ki önceki. Her şeyde olduğu gibi yine önceki.
Sizin gençliğinizde 19 Mayıs nasıl kutlanırdı?
Törenle, coşkuyla, saygıyla. En önemlisi o. Şimdi hiçbir şey göremiyoruz. Hiçbir şey.
Benim gençliğimde daha iyi kutlanıyordu. Evet, okullarda kutlanıyordu ama çok daha güzel, anlamlı kutlanıyordu yani.
Çok güzel. Sizin gençliğinizde 19 Mayıs nasıl kutlanırdı?
Bizim gençliğimizde okullar arasında kutlanırdı. Spor olarak tanıtıldı. Spor olarak kutlanır. Spor salonlarında, top sahalarında daha doğrusu. Spor salonu yoktu o zaman, top sahalarında kutlanırdı. Gençler kutlardı.
Neler yapardınız?
Gece gösteriler yapılırdı. Gündüz gösteriler yapılırdı. Çocuklar, yani genç çocuklar kendi şeylerinde, öğretmenlerin gözetimi altında daha güzel olurdu yani.
Çok güzel.
Yani yani.
Teşekkürler.
Valla 19 Mayıs şu anda daha güzel kutlanıyor gibi geliyor bana. Şu andaki gençlik daha güzel. Z gençliği var. Bizim zamanımızda biraz daha şeydi yani, biraz daha kötüydü yani bence. Şu andaki 19 Mayıs daha güzel bence. Yani yeni gençlik var. Atatürk gençliği var genelde. Ondan dolayı güzel yani kutlamalar.